Merhaba arkadaşlar, ben Cem Sarpay. Bugün size Post Cycle terapi mantığını anlatacağım. Daha doğrusu Post Cycle terapi yaparken nasıl bir sistem işliyor, bunu en basit şekilde anlatacağım. Çünkü YouTube'da gördüğüm videolarda bayağı karışık anlatılıyordu. Ee, bunu anlatırken öncelikle biraz kendimden bahsetmek isterim. Ee, ben bu videolar hep sonunda şuna bağlanıyor. Ben kesinlikle kür yapmanızı önermiyorum. Kendim de yapmıyorum. yirmi yılı aşkın süredir bu işin içindeyim. Kimseye kür yazmıyorum, kimseyi yönlendirmiyorum. Tam tersi bir bakış açısındayım. Yapılmamasını tavsiye ediyorum. Yine de yapanlar için, bu konuda bilgili olmaları için bir video yapmak istiyorum şu an. Kendim de iki bin on bir ve iki bin on iki yıllarında vücut geliştirme yarışmalarına katıldım. on dört on altı hafta gibi sürelerle normal standart ilaç cycle'larını yaptım. İlk yarışmadan sonra bir düşüş hissettim. Yalnız çok ciddiye almadım. Hem yaşımdan gereği iyi bir terapi de yapmamıştım. iki bin on ikide ikinci yarışma hemen bir sene sonra girdikten sonra kendimi çok iyi hissederekten çok kısa bir post cycle terapi yaptım ve bazı düşüşler hissettim. O yılda hakikaten bu işi çok inceleyen yoktu. Ben de iyi profesörlere, endokrin profesörlerine gittim. Ve onların da bilgisi olmaması beni şaşırttı. Hatta bir profesör bana yanlış bir, çok yanlış bir tedavi önerdi. O tedaviyi yarıdan döndüm ve düzenli kan testleri yaparken iyi bir genel cerrah abimle yorumlaya yorumlaya kendi terapi sistemimizi yaptık. Ve bu sayede tekrar düzene oturduk. Tabii çok uzun zaman aldı. altı yedi ay aldı ki bu süreleri hakikaten alıyorum. Şimdi en basit şekilde anlatacağım. Sürçülisan olursa affola, bir kere de anlatıyorum. Şu diyelim bizim beynimiz arkadaşlar. Evet. Bu beynimizde omuriliğimizin içinden giden bir sinir sistemi yardımıyla testislerimize, erkek için anlatıyorum tabii ki, testislerimize testosteron üretmesi için uyarıda bulunan bir hormon var. Ve bu hormon burada fasulye kadar bir hipofiz bezinden salgılanan L H diye kısaltılan lüteinleştirici hormon. Burada tabii bize aslında F S H ile ilgileniyor. Burada aslında sekiz tane hayati hormon bu hipofizden salınıyor. Biz ama basite indirgemek için sadece L H üzerinden gireceğiz. Biz şimdi kür yaptığımızda biliyoruz ki doğal hormon sistemimiz baskılanıyor ve vücut üretemiyor. Nasıl oluyor bu? Bu sistem nasıl çalışıyor? Dışarıdan biz testosteronu vücudumuza verdiğimiz zaman vücut kendi analiziyle diyor ki çok fazla testosteron var, üretme. Üreten neydi? Buradan gelen L H sinyali ve bunu kapatıyor. Bu o zaman kan testlerinde sıfıra yakın değerlerde çıkar, işte sıfır nokta sıfır sıfır bir şey. Çok böyle sıfıra yaklaşan değerlere kadar iner. Buradan üretim olmadığı için, yani buradan üret sinyali Leydig hücrelerine gelmediği için burada ne oluyor testisler zamanla? Atrofiye uğruyor. Yani küçülüyor. Çok uzun süren kürlerde bazen düzeltilemiyor bile.
Ve doğa, doğal sisteminiz bozulmuş oluyor. Artık vücudunuz testosteron üretmiyor. Peki gelelim bu ana şemada kabaca böyle. Buradan sonra ne yapılıyor? Bu post cycle terapi neden yapılıyor ve nasıl yapılıyor? Burada bu artık L H üretmediği için ilaç ismi yine vermek istemiyorum. Ee, bunu taklit eden bir ilaç veriliyor. Yine bir enjeksiyon şeklinde. Taklitçi diyelim buna. Hadi. Bu taklitçi hormon buradan dışarıdan size sanki beyninizden geliyormuş gibi, eskiden beyinden gelen bu L H'yi dışarıdan gelerek tekrar testislere üret emri veriyor ve vücudunuz testosteron üretmeye başlıyor. Tekrar beyinden sinyal geldi zannediyor. Ama bakın burada püf nokta, burası hala bloke. Yani tedavi olmadınız. Sadece testisleri kurtardınız. Burada çok da bahsedilmeyen şöyle bir sorun var. Bu ilacın dozunu bazen çok yüksek veriyorlar. Bu şöyle bir soruna neden oluyor ki ayrı bir video konusu. Siz normal sisteminizi kabaca birim olarak anlatayım. Daha da kolay olsun. Buradan on birim sinyal geliyordu. Bunun karşılığında testisleriniz on birim testosteron üretiyordu. Şimdi siz taklitçi hormonu, yani bu üretimi taklit eden e, hormonu fazla verdiğinizde ne oluyor? yüz birim sinyal gönderiyorsunuz ve testislere yine on birim belki testosteron ürettiriyorsunuz ya da biraz daha fazla, önemli değil. Ama çok yüksek bir dozda uyaran veriyorsunuz. Yüksek doza alışan bu hücreler artık sisteminiz tedavi bitince, normale dönünce, yani buradan yine eskisi gibi on birim L H gelince, tekrar on birim L H gelince eski tepkiyi vermiyor, duyarsızlaşıyor. İşte Leydig hücrelerin duyarsızlaşması bu. beş birim testosteron üretiyor. O testosteron da başka mekanizmalardan, yine ayrı bir konu, aynı şekilde vücutta çalışmıyor. Yani aynı etkiyi de göremiyorsunuz. İki tane sorunla karşılaşıyorsunuz. Bu sırf bu ilaçtan. Bu ilaçtan sonra şöyle bir durum oluyor. Östrojen diyelim buna. Buna da testosteron diyelim. Testosteron buradaydı. Sizin östrojeniniz yükseldi diyelim. Yani aslında kür sonrası bu yüksektedir testosteron ama. Şimdi östrojen de yüksek, testosteron da. Yani bu verdiğimiz ilaç iki hormonu da yükseltiyor. Östrojeni baskılayan ilaçlar, daha doğrusu onların reseptörlerini kapatan ilaçlar veriyorsunuz ki bunlar bağlanamasın, tes-, e, östrojen düşsün, vücutta orantı kurmak istediğinden testosteronu arttırsın. Bu da tabii ki burada tekrar luteinizini harekete geçiren bir tedavi. Birkaç haftada bunu yapıyorsunuz ve en sonda yine, e, üçüncü kalem bir ilaç veriyorsunuz. Bu da tamamen F S H ve L H'yi arttırmaya yönelik. Tabii bunlar birim birim artarken birkaç tane sorun oluyor. Bunlar zaten benim de şu an kür yapmak istemememin temel nedenleri.
Birinci sorun şu. Yine bir testosteron eğrisi yapalım. Sizin normalde testosteronunuz buradaydı. Normal bir insandınız. Kürde buraya çıktınız. Artık çok yüksek testosteronlu, özgüvenli, güçlü bir şekilde e, sporunuzu yapıyorsunuz, vücudunuz kendini onarıyor, daha hızlı yağ yakıyorsunuz, kendinize güveniyorsunuz. Her şey maksimum, mükemmel. Kür bitince, ilaçlar çekilince artık neydi? L H üret emri vermediği için testosteronunuz düşüyor, düşüyor ve artık buradasınız. Tam tersi, güçsüz, mutsuz, depresifsiniz. Ve siz çok iyi bir post cycle terapi yaptığınızda dahi vücudunuzu buraya getirmeniz biraz zor olabiliyor. Yaşa bağlı, küre bağlı, ilaca ve dozaja bağlı olarak. Ve buraya geliyorsunuz. Ve burada olan testosteron da bu mekanizmalardan dolayı normal hiç yapmadığınızda bu dalgalanmadaki kadar etkisiz olmuyor ve siz hala düşük testosteron hissediyorsunuz. Pardon, bu e, kürdeki dönemde, bu normal dönemde şuraya geliyorsunuz. Evet, eski sistemi aslında tam olarak yakalayamıyorsunuz. Yakalayamayabilirsiniz. Çok uzun kürlerde hiç üretime tekrar geçemeyebilirsiniz. Bu sistemi özellikle bu şekilde anlatmak istedim. Neden e, bu ilacı kullanıyoruz? Bu ilaç taklit yapıyor ama fazlasında ne gibi sorunlar oluyor? Sonra kullandığımız ilaçlardan sonra geri dönüş nasıl oluyor? Bununla ilgili beğenirseniz video çekmeye devam edeceğim. Çok uzun süre kan testleri yaparak, çok fazla şey deneyerek hormonal sistemimi geri getirdikten sonra kendi adıma dedim ki değmez, değen bir şey değil. Kimler için değer? Gerçekten bu işi meslek olarak yapan, kariyer hedefleyen, buna yeteneği olan insanlar için bu bir fedakarlıktır. Bu insanlar sağlıklarından belli bir fedakarlık ederek başarılı olmak için bu yola girebilirler. Bize başarı da getirebilirler. Ama ben e, bu işin hangi noktada karşıyım? E, çoluk çocuğa satılması, işte ticaret yapılması için herkese yapılması gibi durumlarda karşıyım. Ya da plaj vücudu için ya da iyi görünmek için bu işler girilmeyecek kadar tehlikeli işlerdir. Herkes de aynı sonuçlar olmaz. Kiminin vücudu hızlı toplar, kimininki hiç toplamaz. Bunun dışında da birçok sağlık sorunuyla karşılaşabilirsiniz. Sağlık için spor yapın. Spor çok güzel bir şey. Gerçekten ülkemizi temsil eden iyi vücutçular da var. Onlara da çok saygı duyuyorum. Bunlara karşı değilim. Ama bu işi anlamadan lütfen bu işlere girmeyin. Bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz.